Irak Türkmen Cephesi'nin Kuzey Irak bölgesinde Ekim ayında yapılması planlanan seçimlere resmi katılımını duyurmasıyla birlikte konuyla ilgili siyasi analistlerden olumlu açıklamalar geldi. Siyasi analistler bu adımı bölgedeki siyasi çoğulculuğun güçlendirilmesi yönünde olumlu bir adım şeklinde nitelendirerek Türkmenlerin Irak'ın etnik grupları arasında üçüncü asil unsur olduğunu ve bölgede büyük bir demografik ağırlığa sahip olduklarını bildirdiler.
القوى التركمانية شئنا ما بينها قوة لها وزنها لها.
Türkmenlerin gerek Kuzey Irak bölgesinde gerek Bağdat'ta özel bir ağırlığı ve gücü vardır. Bu yüzden bölgedeki Türkmenlere saygı gösterilmeli ve temsil haklarının arttırılması gerek.
Bilindiği üzere Irak Türkmen Cephesi önceki seçimlere katılmıştı ve dikkate değer sonuçlar elde etmişti. Bu da seçmenlerin programlarına ve politikalarına olan güvenini yansıtıyor. Irak Türkmen Cephesi artan halk desteği ve diğer siyasi güçlerle işbirliği sayesinde önümüzdeki seçimlerde daha iyi sonuçlar elde etmeyi umuyor. Hukuk uzmanı Faysal Radi ise şunları söyledi.
أنه مشاركة المكون التركماني في انتخابات.
Irak Türkmen Cephesi'nin seçimlere katılımı Kuzey Irak bölgesindeki demokratik deneyimin olgunluğunu yansıtıyor. Siyasi kurumlarda tüm etnik ve dini unsurların temsil edilmesi, bu kurumların meşruiyetini artırmakta ve toplumsal dokuyu güçlendirmektedir.